Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bu videomuzda sizlerle birlikte Kafa Topu'nun iki oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer farklı bir oyun oynamak istedim. Ee, bir beş maç oynayacağız ya da biraz daha fazla da oynayabiliriz, bilmiyorum. Ee, daha bu hesap daha dün dün açıldı arkadaşlar. Dün açtım yani. Diğer hesabım hesabıma uzun süredir girmediğim için unuttum. Yani başka bir hesaba bağlıydı o. İşte o da gitti. Evet, iki sıfır yaptık. Büyük kafa. dört sıfır oldu. yirmi saniyede dört sıfır. Abi ya, şimdi bunu kullanmayacaktım. Tamam, beş sıfır oldu. Son anda. yedi sıfır oldu. Çok kolay geldi. Ama daha dün açtım ya hesabı. Bir de daha ilk ilkten başlıyorsunuz. Aslında bu Minecraft çekiyordum ama hiç maç kazanamıyorduk. En sonunda da ben de sinirlendim. Ee, ve kapattım. Rakip korktu ve kaçtı. kırk yedinci ligden ikinci lig. Reklam geldi. Hemen geçelim. Tamamdır, geçtik. Bunda güç kullanmayacağım. Özel güç. Tamamdır, iki sıfır yaptık.
Evet. Golü yeme yeme yeme. Son anda. Hadi bakalım bu maçı gol yemeden geçirebilecek miyiz? Geçenki maçta çıktı adam oyundan. Korktu. Gene. Son anda müdahale. Azıcık zıplayalım. Zıplamak gol getirir. Hadi bakalım gol yemeyelim. Yedik. Neyse. Oh, gene yedik. Özel güç kullanıyorum artık. Abi hep direkten dönüyor ya. Şu oyunda da benim hep çok direğim var arkadaşlar. Yani herkesin vardır tabii. Çok şanslısın diyor. Sen de şanslısın kardeşim. Ya olacak şey değil ya. Ne güzel bir gol daha atmış olurdum da. Ne güzel bir gol daha atardım da neyse. Son anda durdurdu. Neyse artık. Ödülleri al hadi hızlı hızlı. Tamam. Şu anda son beş maç oynadık. beşini de kazandık ha. üç maç kazanmış, iki maçta yenilmiş hadi. Yeneriz, yeneriz. Böyle atarlar çarptıracaksınız. Hadi be. Üf, azıcık daha geride dursaydım. Bir anda üç üç yaptı. Al. Tamam, dört üç yaptık.
Şurada beş üç oldu. Hadi altı üç yapalım. Yeniden farkı üç yapalım. Al, kendi kaleme attım. Tamamdır. altı dört yaptık. on sekiz, on yedi, on altı, on beş saniye işte falan. Kaçar o. Tamamdır. üç saniye kaldı ve yedi dört bitiririz maçı. Bitti. Amatör Ligi iki liderlik. Evet. Hızlı seri bir şekilde. Son bu maçtan sonra bir tane daha yapalım. Sonrasında kapatalım arkadaşlar. Şimdi ben seni bir dondurayım. iki iki oldu. yetmiş ikinci saniye, hatta yetmiş oldu. Tamam ya, kazanırız. Kazanırız. Da üç iki oldu ya. Girme. Tamamdır, attık. üç üç oldu. Bir gol daha gelir mi? Eyvallah bana attığın için. Ben de sana atayım. O attı ya. Lan direkten döner sandım. Dönmedi. Hadi bir gol daha. Bir gol daha, beraberlik de iyidir.
İşte bu beş beş. Son anda. Gol yemem. Tamam, yemedik. Çok iyi abi. Ee, kazanmadık ama yenilmedik de. Tamamdır. Son bir maç daha yapalım. Bu da son maçımız olsun. Başarı kazanıldı. beş elmas tamam. Hadi şu en sonki maçın telafisini yapacağız. Abi ya. Şöyle sektirdim topu. Al, kendi kaleme gidiyor. Al işte. üç iki oldu. üç iki. Hadi. Tutabilirim. Tutuyordum. Tamam hadi. Bir tane daha. Bir gol daha. Yenebilmek içinse iki gol. İşte bu. Hadi otuz saniye iki gol. otuz saniyede iki gol bulabilecek miyiz bakalım. Al işte. Şimdi üç gol lazım. üç gol de al iki. Pardon dört. Ya da üç gol bulamayız on beş saniyede. Gördüğünüz gibi rakip nasıl da güçlü. Bari bir gol bulalım da. Zıplıyor adam. Kanguru gibi. Yok, kaybettik. Son iki maçı gayet kötü oynadık ama olsun. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kaybettik altıyı da. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.